Evet, Forza yedi yüz elli şu an kamyondan indiriliyor. Bakalım, heyecanlıyız. Mevsimin son meyvesi, Honda'nın son meyvesi bu mevsimle ilgili. Onun da kutusuna şöyle bir bakış atacağız birlikte. Forza yedi yüz ellinin kutusu nihayet kamyondan indi. Şimdi bir kenara alacağız. Şöyle örtüsünün kenarından, köşesinden bir ilk izlenim. Evet, açılıyor mu abi? <laughs> Şeyi var.
M C galiba.
Bu yok şey, baktım ben Forza. Evet, Forza çıktı piyasaya, Forza yedi yüz elli. Hemen şöyle bakalım. Güzel, önceki Forza'nın çizgilerini taşıyor ön tarafta. Öyle bakalım. Şeydeki gibi e, düğmeleri, fuel ve seat düğmeleri aynı X A D V'deki gibi. Yine ortada çalıştırma butonu konumlandırılmış. İlk etapta görebildiklerimizi paylaşıyorum dostlar. Ee, yine el frenimiz burada. Şuradan start stop düğmesi. D C T şanzımanın düğmeleri yine burada yer alıyor. Şöyle hızlıca bakalım. Evet, X A D V ile ayrı. Yani bir standartlaşmadan bahsetmiştik hatırlarsanız. Bakın X A D V ile aşağı yukarı aynı düğmelere sahip. Ee, evet, lastikler maalesef Bridgestone Battlax lastik var üzerinde. Yani çok sevilmeyen lastik olduğu için maalesef diyorum kullanıcılar tarafından. Şöyle genel çizgilere baktığımız zaman yani egzoz tasarımı da mesela, e, X A D V'yi andırıyor dostlar. Dolayısıyla bayağı bir kardeş motor diyebiliriz. Yani X A D biraz da, X A D V biraz daha, e, arazi odaklı. Bu ise tamamen tabii ki yol odaklı, e, tur odaklı bir motosiklet diyebiliriz.
Arka stop lambası e, iki önceki kasa eski D C'leri andırıyor. Baktığımız zaman zaten biliyorsunuz motor Integra'nın yerine e, konumlandırılmış bir motosiklet. Yani artık Integra üretilmiyor. Onun yerine e, Forza yedi yüz elli adı altında bu motor piyasaya çıkarılmış oldu Honda tarafından. Şöyle bakalım, bayağı bir kasanın içine girelim. Evet, şurada ne var? Bir saklama kabı var. Ayaklıklar şu kısımda var. Evet dostlar, sizler için bakın kasaların içine bile giriyoruz. Şöyle genel olarak bakalım. Rengi hoş, gri. Güzel bir rengi var. Dokusu gayet yine bahsettiğimiz gibi mat ama e, metalik metalleri de e, arka planda görebiliyorsunuz. Evet, şöyle hemen seleye her zamanki gibi bir dokunalım. O oldukça yumuşak bir sele. Onu söyleyeyim. Yani konfora odaklı olduğunu buradan anlıyoruz zaten motosikletin. Hemen şöyle ön tarafına geçtik. Far tasarımı gayet şık dostlar. Güzel. Yine bakın amortisörler sarı. Ters masa, maşa amortisör kullanılmış. Ee, yani artık Honda'larda işte e, X Adventure'da ve bunda e, benzer amortisörleri görmüş oluyoruz. E, Afrika Twin'in önceki sarı amortisörleri karşımıza çıkıyor burada. E, şurada çok güzel, çok şık bir sinyal tasarımı var. Onu hemen görüyoruz ilk etapta. E, tabii ki farlar tamamen L E D. Söylemeye gerek yok artık Honda modelleri için. E, Honda bu konsepti iyi yakaladı. E, diğer markalara nazaran. Evet. Şöyle bakın, rengin güzelliğine bakın dostlar. Gerçekten çok albenili bir rengi var motosikletin. Önde çift diski hemen görüyorum. Şöyle. E, radyal olarak konumlandırılmış dört pistonlu yine kaliperlere sahip motosiklet. Onları da hemen hızlıca aktarmış olalım sizlere. Ee, tabii bununla kalmayacak. Hemen bir e, incelemesini diğer modellerde olduğu gibi bir incelemesini e, çekip kanalımıza koyacağız dostlar. Onun için takipte kalın diyoruz her zaman olduğu gibi. Şöyle. Güzel.
Evet, egzoz tasarımı baya baya bir X A D V'ye benziyor ya. Burada arka yolcu ayaklıklarını görüyoruz. Baya kalın yapmışlar ha. Evet, Forza yedi yüz elli. Honda'nın son meyvesi. Evet, hemen şöyle bir şey paylaşacağım şimdi dostlar sizlerle. Bakın Forza yedi yüz elli. Hemen aynı görüntü, yan tarafa geçiyorum. N C yedi yüz elli X. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Evet, aynı tasarım. Yani Forza yedi yüz elli aslında Integra, e, diyebiliriz burada. Tabii farkı ne? Mesela N C yedi yüz elli X'in arka maşası herkesin şikayet, şikayetçi olduğu gibi balkon demiri diyorlar.
Kamyon geri geri çıkacak.
Burada ise yine çok şık bir arka maşa tas-, e, tasarımını görüyoruz. Evet, hemen şurada yine arka tutamakları. Şuradan bakın. Forza yedi yüz elli X, hemen yan tarafa da N C yedi yüz elli. Evet, çok yakın, çok benzer tasarımlar dostlar. Onu da birebir şu an görmüş olduk. İki motoru yan yana getirince. Evet dostlar, yani, e, geliş amacımız Forza yedi yüz ellinin kutu açılışını yapmaktı. E, ama şuradan sizlere şu güzelliği de göstermek istiyorum hafiften. Şöyle. Hatta bakayım şöyle açabilirsek. Aşağıdan şöyle göstereyim. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız dostlar? Evet, harika. Evet, biraz daha ortaya çıktı motorumuz. Ve biraz daha görsel detay paylaşalım sizle. Yine bahsetmiştik hatırlarsanız. Bakın hep standart artık Honda'larda. Ee, bu sinyal tasarımları. Şöyle. Yine T F T ekranımız burada. Bunların her birini inceleyeceğiz. Sizlerle detaylı bir inceleme yapacağız dostlar. Ee, far tasarımı güzel ama sanki şu ilk etapta şöyle bir hissiyata kapıldım. Yani farın, e, far motora göre böyle bu ufak kalmış gibi ya. Ne bileyim. Siz ne dersiniz bilemiyorum. Yoruma yazarsınız. Yine tabii üzerinde scooter olduğu için, e, scooter özellikli, e, Bridgestone Battlax lastikleri görüyoruz dostlar. Evet, şu sinyal tasarımı hoş. Onu beğendim. İlk etapta ilk izlenimlerimiz bunlar. Şu Piano Black ön güzel duruyor motosiklet üzerinde. Ama şu far böyle çok ufak kalmış gibi. Bilmiyorum.
Evet dostlar, yani kutular açıldıkça renkler de ortaya çıkıyor. Şu an mavi rengi çıktı Forza'nın. Bu da şık, bu da güzel. Yani zaten Forza'ya bence en çok yakışan renklerden bir tanesi bu. Hani iki yüz ellide de görüyorduk bu rengi. Ee, yedi yüz elliye de kullanmışlar. Oldukça hoş bir renk diyebilirim. Şöyle genel olarak baktığımız zaman güzel. Şurayı merak ettim. Ha, bu şeydekinin bir benzeri. Biraz daha derin. Bir şeyler konulabilir mi? Evet, konulabilir. Ee, ya mesela şunu kilitli, yani iki yüz ellide anahtarsız çalıştırmaya entegre biliyorsunuz buradaki saklama alanı. Bu mesela böyle istediğin gibi açıp kapatabiliyorsun. Mesela o anahtarsız çalıştırmaya entegre edilebilirmiş gibi geliyor bana. Olsaymış iyi olurmuş gibi düşündüm ama bilmiyorum, böyle yapmışlar. Evet. Renk güzel. Hoş. Hadi bakalım. yedi yüz elliciler, Forzacılar, Forza bekleyenler. Forza sizin için. Forza'nın da kutu açılışını bugün yapmış olduk. Güzel. Evet, söküme başladık. Kutumuzu açıyoruz.
Bunun kafa biraz daha büyük ama ya Integra'dan.
Şu anda kutumuz açılıyor. Böyle kutu açılışları da güzel oluyor. Böyle ufak tefek detayları hemen ilk elden görebiliyorsunuz. Daha sonra bütününe ulaştığımız zaman gözden kaçan detaylar bu şeyde görünüyor. Evet, burada yine böyle garip bir soket var. Ne acaba? Neyse, bir motor tam toplansın, nasıl olacak orası bir bakarız. Mesela şu kısım oldukça oyuntulu. Şu selenin şu kısmı. Şurada yukarısı yolcu, yolcu bölümü, yolcu selesi, altta sürücü selesi.
Motor söküyorum ya. Hala daha yeni indirdim de yeni başladım sökmeye ya. İnşallah biraz iki kişilik bir araba yüklerim inşallah ya.
Şu bölüm bayağı bir oyuntulu yapılmış. Yani yolcu sürücüye göre oldukça yukarıda konumlandırılmış oluyor.
Bir bekle bakalım, hadi bakalım hadi. Oğlan da geliyor.
Evet, yine scooter olmasını vermiş olduğu avantaj orta sehpa standart üzerinde geliyor. Yine bir detay yakalamış olduk. Ee, bu da tabii ki oldukça büyük bir avantaj motosiklet severler için, dostlarımız için. Evet dostlar, şimdi ilk motorumuzda Battlax vardı. Bu motorda ise hadi bakalım bilin ne var? Pirelli Diablo var, lastik. Evet, bu motoru alan şanslı dostumuz. Yani motorun zaten şöyle deseninden, renginden falan baktığınız zaman e, o ciddi farkı görüyorsunuz. Şurada çok güzel bir yazı var. Ne diyor? Diablo Rosso Scooter diyor. Scooter için özel üretilmiş bir lastik. Çok güzel bir detay şu an yakaladığımız.
Evet, yani e, motosikletten motosiklete fark ediyor. Üzerindeki lastikler, onu da dostlarımızla paylaşmış olalım. Hemen ön lastiğe de bakalım. Aynı motorun ön lastiği de gördüğünüz gibi. Çok hoş bir lastik. Çok beğendim. Motosiklete çok yakışmış dostlar. Deseni falan çok harika. Evet, Forza yedi yüz elli Atilla Bey'in ellerinde. <laughs>
Bir gün inşallah altımda.
Ha, inşallah.
N C X bu kadar inmez ki. Yandan alamazsın.
Gidiyor.
Kanka en baştakini açabilirsin.
Çok güzel.
İkinci kullanma yani.
Beğendik dostlar. Forza yedi yüz elli sahibine hayırlı olsun. Evet dostlar, takipte kalın. Ee, çok kısa zamanda hemen incelemesini yapıp sizlerle detayları paylaşacağız. Ee, bugün de sizler için Forza'nın iki bin yirmi bir yılında yeni kasa demeyelim, iki bin yirmi bir yılında piyasaya çıkan Forza yedi yüz elli açılışını yaptık. Ve ilk izlenimlerimizi, motosiklet üzerinde, e, dikkatimizi çeken ilk detayları sizlerle paylaşmış olduk. Her zaman dediğimiz gibi takipte kalın. Eğer kanalımıza ilk defa rastladıysanız ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve test videolarımızı, inceleme videolarımızı kaçırmamak adına çan işaretine basmayı unutmayın diyoruz. Hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.